Merhaba değerli takipçilerimiz. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilinizi açmayı unutmayınız. Son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Babacan'dan C H P'lileri kızdıracak bir hamle daha. Demokrasi ve Atılım Partisi'nde gündem meclis grubu. Saadet Partisi ve Gelecek Partisi ile yürütülen grup kurma görüşmeleri olumsuz neticelenen Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, Temel Karamollaoğlu ve Ahmet Davutoğlu'nun Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde birlikte grup kurma kararı üzerine boşta kalmıştı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde haftalık grup toplantıları düzenleyerek konuşma yapmayı ve medyada bu şekilde var olmayı çok istediği bilinen Ali Babacan'ın yeni dönemde beş ödünç milletvekili bularak grup kurmak istediği belirtiliyor. Genel seçimlerde C H P listelerinden C H P'lilerin oylarıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde on beş milletvekiliyle temsil hakkı kazanan Deva Partisi'nde grup kurmak için yirmi vekil sayısına ulaşmak için diğer partilerin kapısı çalınıyor. Kulislere yansıyan bilgilere göre Deva Partisi ilk olarak Demokrat Parti'nin kapısına gitti. C H P listelerinden meclise üç milletvekili gönderen Demokrat Parti'nin Deva Partisi ile mutabık kalması durumunda grup kurulması için iki milletvekili daha gerekiyor. Kıymetli takipçilerimiz, bir haberimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere.